Selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün 28 Mayıs Cuma ve ben şimdi dışarı çıkıyorum. Yarın da benim doğum günüm. Belki doğum günümü kutlayacaklar, bilmiyorum. Şimdi çıkıyoruz evden. Selam, şimdi avluya geldik. Kuzenim Bengi. <laughs> Ve şimdi Feride, Hüseyin ve Şevval'le buluşacağız. Bakalım doğum günümü kutlayacaklar mı? <laughs> Bunun için mi buluşuyoruz bilmiyorum. Ama onları uzaktan ben çekeceğim ilk önce, bakalım kutlayacaklar mı göreceğiz şimdi. Onların yanına doğru gidiyoruz. Evet. Doğum günümü kutladılar gerçekten. <laughs> Ve Neslihan da Gizem de gelmiş. Güzel bir doğum günüydü. Bence eğlenceliydi. Bakın şimdi size onları gösteriyorum. El salla.
Ona ben de Merhaba.
İşte.
Bugün Elif'in doğum gününü kutladık.
Tamam, bugün ne yapıyoruz oturduktan sonra? Herkes benim hakkımda iki cümle bir şey söylüyor, tamam mı?
Niye doğdun Elif?
Soru cümlesi değil, soru sormuyoruz, cümle söylüyoruz.
İyi ki doğdun Elif.
İşte böyle.
Bu kadar. Sen benimle çektiğin o videoyu yükledin mi?
Yükleyemedim çünkü 100 yıl geçti. Onu ta Nisan'da çektik neredeyse, o yüzden.
Yani. Bakın görüyorsunuz.
Ne yükleyeceğim?
Çekip çekip hiçbir şeyi koymuyor. Bu iyi bir YouTuber, influencer değil. Senin influencerlıktan neredir?
Ay! Evet, oturduğumuzda bunu yapacağız. Herkes benim hakkımda iki cümle söyleyecek.
Hayır.
Şimdi kapatıyorum. Şimdi başlıyoruz. Herkes benim hakkımda iki cümle söylüyor. Evet Feride.
Merhaba, evet.
Haber bültenlerinden ben Feride.
Tamam, iki cümle doldu.
Hadi Feride, bu kadar zor mu?
Çok seni tanıdığım ilk gün bana büyük bir kazık atmışsan da.
Yalan.
Herkes inandı buna.
Evet, bana gerçekten büyük kazık attı ve beni hiç umursamadı o gün.
İki cümle dedi, uzatma galiba.
Evet, sen vardın çünkü bunlar beni hiç umursamadılar.
Hikaye anlat.
Ama yine de seni çok seviyorum.
Yalan söylüyor.
Evet.
Sevmiyor. Ben biliyorum seni.
Evet Mehmetciğim.
En yakın arkadaşımsın. My best friend'imsin. Gel böyle biraz çekelim.
Tamam. Diğerleri kıskan, kavga çıkacak.
Mehmet gel. Şuraya araya gir biraz. Hadi gel.
Evet, gel sen de.
Hadi gel. Söyle bakalım.
Ne diyeyim?
İstediğinde.
İstediğini söyleyebilirsin.
Ben
Evet, bir tane buldum.
De. Ne? Bir şey olmaz de.
Beni seviyorsun.
<laughs> Tamam, iki cümle bir tane daha.
Bilirsin ki prensesler masallarda, gerçekler sanayide.
15 yaşında doğru. Bizim evde bir günlük kalır mısın?
Herkes bir daha söyleyebilir mi?
Sen en son alır mısın? Seni geç.
Evet.
Ben bir şey söylemek istemiyorum. Her şey belli.
Ya güzel bir şey söyle. Ya bir şey olmaz.
Ya onu alarak tutuyor işte.
Güzel güzel bir şey söyle, iki cümle.
Zamanında ilkokulda tanıştık. Telefonuma basıyordum. İlkokulda tanıştık. Senelerdir beraberiz. Severim kendisini. Elimde büyüdü kerata.
Ben
Zaman çok çabuk geçiyor. Her şeyin hayırlısı, her şey olacağına varıyor.
Tamam kanka. <laughs> Teşekkür ederiz.
Önemli değil.
Bengicim. Evet, iki cümle.
Tanıdığım en tatlı insanlardan.
Teşekkürler Şevval'cim.
Yalan. Hiç tatlı değil.
Ben ortaokul sayesinde. Çok güzel. Kızım daha büyük kutlu olsun.
Teşekkürler. Evet kızlar.
5. sınıfta şubeni değiştirmen kadar güzel bir şey olmadı hayatımızda. Teşekkürler.
Ay yok artık.
Evet güzel.
Ne diyeceğim ki? İyi ki tanışmışız, iyi ki doğdun. Seni çok seviyorum.
Teşekkürler. Yok. Teşekkürler.
Kız video çekiyor bak.
Herkes el sallasın. Herkese alıyorum durumları.
Görmüyorum.
Görmüyor ki kanka, çok güneş var.
Evet, kutladık doğum günümüzü. <laughs>
Yalan.
Bu Feride ve Hüseyin Yılmaz'ın hediyesi. Kulağımdaki küpeler Gizemcimin hediyesi, bir de ayağımda var. Ama onu şu anda gösteremiyorum. Şimdi de çarşıya gidiyoruz, yani biz gidiyoruz. Güzel bir gündü. Bugün hakkında ne düşünüyorsun?
Yani sen beğendiysen ben mutluyum.
Ben çok mutluydum. Gizem neredesin? Bugün hakkında ne düşünüyorsun Gizemciğim?
Buradayım. Bugün çok güzeldi. Seni de mutlu edebildiysek ne mutlu bize.
Tabii ki de beni çok mutlu ettiniz hayatım. Bengicim, bugün hakkında ne düşünüyorsun?
Arkada bir grup daha var.
Yoruldum.
Güzel bir gün müydü senin için?
Evet. Farklılık oldu.
Evet. Bugün hakkında ne düşünüyorsun Şevval'cim?
Güzel be.
Bizimle vakit geçirmek nasıldı?
Güzel.
<laughs> Senin olmasa da olur. Ne düşünüyorsun kanka
Bu hangi konuda ne düşünüyorum?
<laughs> bugün hakkında?
Bugün bence çok güzel bir gündü. Tekrarlamamız gerekiyor. Özellikle yemek
Eğlendin mi?
Beni dışlayarak hiçbir şey elde edemezsiniz.
faslını.
Ben bunu bildireyim. Maskem de yamuk duruyor zaten.
Ne düşünüyorsun bugün hakkında Hüseyin?
Bugün gayet güzel, zevkli ve neşeli bir gündü. Allah neşemizi bozmasın.
Amin.
Rabbim gülen yüzümüzü soldurmasın.
Amin.
Ya yaptın mı, öldü mü?
Beddua mı veriyorum lan?
Aynen.
<laughs> İşte Mehmet, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Bugün hakkında? Ama duymadım. <laughs> Evet, Mehmet'in umurunda.
Mehmet'in umurunda değil.
Onun yerine gelsek.
Bugün ne düşündün?
Birlikte yürüyelim biraz.
Arkadaşlar bugün çok fazla konuştum. Fazla konuşmak bir şey ifade etmiyor.
Feride'nin sesi.
Şöyle iki baba.
Feride'nin Feride.
Benim yerim hepsi konuşuyor zaten, önemli değil.
45 dakikalık bir de.
Mehmet de iyi iyi dedi.
İyi de.
İşte böyle.
İşte böyle. Bugünkü hikayemiz burada bitti, kapatıyoruz.
Bugün... Hayır bitmedi. Daha bitmedi.
Hayır, bitti bitti.
Bir gün beni şöyle gezdirin.
Nasıl?
Bak gidenler.
Tam öyle mi? Ama benim motorum yok. Gezdiriyorum zaten.